Ayşenur Arslan, Çirkinlikte birinci. WhatsApp Image iki bin yirmi beş, sıfır üç, yirmi beş at eksi on dört, yirmi sekiz, kırk üç J P E G. Bu fotoğrafa iyi bakın. Unutmayın. Çikin ol bakiim, demiş birileri. Olmuş. Ama sıfatından söz etmiyorum. Yaptıklarından ve onlarla övünme biçiminden söz ediyorum. Anlatmaya son eyleminden başlayayım. X paylaşımıyla bir insanın ne kadar alçalabileceğine somut örnekti eylemi. Dedi ki, dünyanın en mutlu adamı Özgür Özel'dir. Kadını ise Ekrem'in kıymetli eşi hanımefendidir. Sözlerime kulak verin. WhatsApp Image iki bin yirmi beş, sıfır üç, yirmi beş at eksi on dört, yirmi altı, yirmi altı J P E G. Aslında sıfatına tükürüp yazıyı noktalamak gerekir. Ne var ki, tanımak lazım bunları. Bu toprakların en güzel insanlarından Ahmet Arif'in Adiloş Bebe'ye yazdığı şiirde dediği gibi, bunlar engerekler ve çıyanlardır. Bunlar, aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü. Bu, namustur. Künyemize kazınmış. Bu da sabır. Avlardan süzülmüş. Sarıl bunlara, sarıl da büyü. Evet, tanımak gerek. İslam bayrağı sallayıp sonra bu kadar ahlaksız bir yakıştırmayı yapanı tanımak, tanıtmak ve gün gelince hesabını sormak için unutmamak gerek. Hesap deyince kim bilir nerelere çekecekler. Hukuktan, yargıdan söz ediyorum. Erdoğan'a küfür etti diye daha dün onlarca kişi gözaltına alınırken bu sıfata dokunulmadı. Ses çıkartılmadı. Tam aksine, mesela eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ateş olmayan yerden duman çıkartmaya çalıştı. Recep Tayyip Erdoğan, devletimizin ve ailemizin reisidir. Özgür Özel ve avanesi, sabrımızı ve edebimizi yanlış anlıyorsunuz. Provokatörlere talimat veriyorsunuz. Cumhurbaşkanımıza, ailesine ve merhum annesine yönelik söylenen tüm sözleri üzerimize alırız. Bizden söylemesi, bu provokasyonun sonucuna katlanırsınız. Erdoğan'ın, ailemizin reisi olması nasıl bir mübalağa örneğidir? Soylu'nun amacı nedir? Geçelim. Ama şunun altını çizelim, Özgür Özel provokatörlere talimat veriyor, iddiasını neye dayanarak ortaya atıyor? İçişleri Bakanlığı yapmış biri, elinde ufacık bir kanıt olmadan bunu nasıl söyleyebilir? Yanıtını bildiğimiz soruyu da geçelim. Provokatörler kim, nasıl talimat veriyor, ona bakalım. Başrolde yine Mücahit Birinci var. Siyasetçileri, sanatçıları, yazarları, gazetecileri hedef gösteren Birinci, X'in henüz Twitter olduğu günlerde, aktroller diye bilinen grubu istemeyerek ifşa etmişti. A K P yönetiminde olan hesaplara yönelik bir eleştiri üzerine, troll diye nitelediğiniz çoğu hesabı tanırım, iyi çocuklardır. Vatanseverdirler, demişti. Böylece bu hesapların tek merkezden yönetildiği ve birincinin de o yönetimin içinde olduğu ortaya çıkmıştı.
İtiraz etti mi? Hayır. Görevini sürdürdü mü? Muhtemelen evet. Şu son marifetiyle de anladık zaten. Gerçi daha sonra, kendime yakıştıramadım, diye sildi paylaşımını. Ancak önceki paylaşımları kendisine neyin yakıştığını net biçimde göstermişti. Babası Akit yazarı Yavuz Bahadıroğlu gibi Atatürk ve Cumhuriyet düşmanıydı. Ne var ki Mücahit hep belden aşağı vurmasıyla öne çıkıyordu, Atatürk Çankaya Köşkü'nde striptizci ağırlardı. Ya da manevi kızı Afet İnan'la aslında birlikte yaşıyorlardı. Dünyanın her yerinde, özellikle de bu topraklarda böyle ahlaksızlıklar hep olur. Olur da, bizzat iktidar tarafından desteklenip korunmaz. Korunuyorsa vardır bir sebebi, diyeceksiniz. Evet, troll ordusuyla yıllardır Ekrem İmamoğlu'na karşı yürüttüğü zeka yoksunu provokasyonlarla göze girdi çünkü. En azından A K P'ye oy verenlerin bir kısmını peynirin fiyatı yerine, otobüslerin çok kalabalık olmasıyla meşgul etti. Oysa saray medyasının katkılarıyla sağlanan görsel malzeme, tek bir duraktan aynı anda yaklaşık elli kişinin binmesiyle kumpas ortaya çıkıp çöp oldu. Doğrusu fosillerin bile kim olduğunu bildiği Melih Gökçek'e bu yazıda yer vermek istemiyorum. Ama en azından kayıt düşmek adına onun paylaşımını da eklemeliyim. WhatsApp Image iki bin yirmi beş, sıfır üç, yirmi beş at eksi on dört, yirmi altı, yirmi altı, birinci J P E G. Dilek İmamoğlu eşinin, içeriye girmesinden, belli ki çok memnunmuş. Anne oğlun güçlü durmak adına sergiledikleri onurlu duruşa, anlaşılan Melih Bey'in mahallesinde pek rastlanmıyor. O yüzden aklınca taşı gediğine koymuş. Tepkiler çığ gibi yağınca paylaşımını sildi. Ve elbette hakkında herhangi bir soruşturma, kınama falan söz konusu değil. Hakkındaki iddialar ve dosyalar nedeniyle istifası kabul edilen. Buna rağmen, nedense, yıllardır kılına dokunulmayan Gökçek ahlaksızlıktan soruşturulacak değil ya. Bu yazıda zaten ihbar, suç duyurusu falan değil. Günü geldiğinde hatırlanacak notlar.